Tschüss mein Schatz.
Ee, ne diyorsun? Halledebilecek misin bu işi?
Hallederiz. Seni yeğenim Türkan'la görüştürürüm. Ama sana biraz pahalıya patlar. elli milyon kadar.
Sen nasıl bir adamsın ya? Belki yeğeninin hayatını karartacağım. Hiç sorgulamadan para pazarlığı yapıyorsun.
Hele bir dene istersen. Hı? Kolay da öyle hayat karartmak. Ayrıca ben senin yeğenime zarar vermeyeceğini biliyorum. Para önemli, evet. Almanya'da bir kızım var benim.
Neden başında değilsin? Ne işin var burada?
Öncelikle sınır dışı edildim. Ve kızım böbrek hastası. Yeğenlerimden birininki uyarsa
Bunu da al. Mark alırsın.
eyvallah.
Efendim?
Alo Somer. Ben annemlerin evine geçiyorum. Beni oradan alabilir misin?
Tamam. Geliyorum aşkım.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Beni al dedi.
Çok güzel. Tamam. Git. Karını al gel oğlum. Hiç merak etme. Ben her şeyi halledeceğim. Söz veriyorum sana. Yeter ki sen mutlu ol.
Görüşürüz.
Hadi.
Mustafa ne işin var burada?
Büyük patronu görecektim de şirketten erken çıkmış bugün.
Bir sorun mu var?
Yani benlik bir şey yok da.
Gel konuşalım.
Özer Bey'in telefonu, buyurun.
Efendim ben çiftlik restorandan arıyorum rezervasyon teyidi için.
Evet.
Saat on üçte üç kişi olacaktı. Geleceksiniz değil mi?
Evet. Tabii geleceğiz.
Peki efendim. İyi günler.
Anlat bakalım neymiş?
Ya sizin bu peşinizdeki adam biraz sorunlu bir adam.
Kimden bahsediyorsun?
Sana silah çeken o çakaldan bahsediyorum. Babam peşine taktı beni. Yani olası bir durumda Süpermen gibi olay yerine ineyim diye herhalde.
Çok saçmaymış.
Nerede büyük patron ya? Ben ona bir rapor vermem lazım şu an.
Ya ne raporu ne patronu boş versene. Onun acil bir işi var. Belediye başkanıyla görüşmesi gerekti. Ben konuşurum babamla. Bak Mustafa. Benim için kendini tehlikeye atmanı istemiyorum. Hem benim korunmaya da ihtiyacım yok. Ben kendimi korurum. Tamam?
Merak etme, zaten benim peşime de adam takmış. Sizin korumalardan birini. Tanıdım adamı görünce. Ya senin baban çok enteresan bir adam yani hakikaten. Yani kimi kimden koruyor ben onu anlamadım.
Nihat'tan korunmak istemişsin. Neyse. Anlat.
Bu Nihat denen çakal bir şeyler karıştırıyor. Bilseniz iyi olur.
Ne gibi?
Ben bütün gün bu adamı izledim. Böyle abuk subuk yerlere çıktı sürekli. Depo gibi yerler, hal gibi yerler, saçma sapan yerlerdeydi. Tekneyle adalara bir şey mi kaçıracakmış, bir şey mi olacakmış tam anlamadım ama kaçakçı mı ne herhalde. Sonra böyle zayıflama suları satan bir dükkana girip çıktı. Oradan arabasına geçti. Tak, o sırada bir tane araba geldi. Bizim çakal bagajından bir tane çanta çıkardı, o elemana verdi. Eleman da buna bir tane evrak mevrak verdi. Sonra dağıldılar. Enteresan yani.
Ben pis işler çevirdiğini düşünüyordum ama bu kadarını bek...
Ben de her anını çektim. Al.
Babam o kadar da saçma bir şey yapmamış demek ki. Mustafa, sen şu anda benim hayatımı ikinci kez kurtardın.
Borçlar kabarıyor Korman ailesinde.
Eyvallah. Ama sana borçlu kalmayacağım. En güzel şekilde telafi edeceğim. Söz veriyorum. Ama şimdi gitmem gerekiyor. Eşimi almam lazım. Yarın akşam. Çok güzel çilingir sofrasına götürüyorum seni.
Çilingir sofrası. Patronun oğluyla.
Patronun oğlu değil, Somer. Benim adım Mustafa. Somer diyebiliriz.
Somer'le Mustafa çilingir sofrasında görüldüler. Nasıl manşet?
Ne manşeti oğlum?
Yani havalı bir fotoğraf. Olmaz mı?
<laughs> Yürü hadi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.